Misal isterseniz, büyük mütefekkir şöyle diyor: İslam'dan evvel Ömer, İslam'dan sonra Ömer. İslam'dan evvel Ömer, develerle güreş tutar Ömer. İslam'dan sonra Ömer, karıncaya basmayan Ömer, çekirgeyi öldürmeyen Ömer, çekirgeye ayağını bastığı zaman bunun kısası ne ola ki diye düşünen Ömer. Fırat nehri üzerinde köprüde bir koyunun ayağı köprünün taşlarına ilişir, kırılırsa şayet Allah bana soracaktır diye inleyen Ömer. Hz. Muhammed Mustafa'nın terbiyesi sayesinde nasıl oluyordu da o vahşi, o bedevi cemaatten, adetlerinde mutaassıp o cemaatten, adetler dem ve damarlarına karışmış o cemaattan böyle bir şey çıkarıyordu. Size daha evvel de arz etmiştim. Sigara gibi küçük bir adeti bütün devlet imkanlarıyla vazgeçiremiyor, terk ettiremiyorsunuz. Hala tekel diyor, tekel namına konuşanlar diyorlar ki sigara istihlaki düne nispeten bugün bir kat daha arttı. Biz aleyhinde konuşuyor, simpozyumlar tertip ediyor. Onun kanser yaptığını, gırtlak kanseri, yemek borusu kanseri yaptığını söylüyoruz. Ağız içi kanseri, damak kanseri yaptığını söylüyoruz. Ve %95 diyor, tıbbi istatistiklerle karşınıza çıkıyoruz. Hayatınıza musallat kanserle sizi tehdit ediyor ama pek çoğunuzu sigaradan vazgeçiremiyoruz. Sigara gibi binlerce adet dem ve damarlarına işlemişti. Kanları içinde cevelan ediyordu. Bir pençesini, hayır estağfurullah, melek misal elini salıverdi. Hepsini kökünden söküp atıverdi. Onların yerine ahlak-ı âliye ve mezayayı galiye getirip koyuverdi. Öyle bir koyuverdi ki gökte melekler o insanları seyrediyor. Allah'ım bunlar melek değil ama fakat meleklerden de ileri. Sırat üzerinden geçecek insanlar olacak. Nurları aksedince cehennemin alevleri sönecek. Nur narı söndürecek. Nasıl söndürür? Aklım ermez o işe. Nur narı söndürecek. Allah'ım bunlar acaba melek midir, enbiya mıdır? Hayır, ne melektir ne de enbiyadır. Onlar ümmeti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl oluyor da kendilerine melek dedirtecek bir noktayı tutuyor? Bir zirveyi ihraz ediyorlar. Hazreti Muhammed Mustafa'nın terbiyesi sayesinde.